Forum Diriliş kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. 5. Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa 64, 65 ve 66'yı hep birlikte işleyeceğiz. Arkadaşlar, ikinci tema değerlendirme sorularına cevaplar arayacağız. Bildiğiniz gibi ikinci temamızın ismi Milli Mücadele ve Atatürk. 64. sayfa. Arkadaşlar, burada kısa bir metin var. Saros Körfezi diye. Bunu birlikte okuyalım. Saros Körfezi'ne doğru yol alırken Queen Elizabeth zırhlısı erimiş gümüşü andıran denizin sularını bıçak gibi yarıyor, göğün sonsuzluğu maviliklere demir atmış sessizliği şiirleştiriyor, göz alıcı ufukların menekşe rengi nice güzelliklerin sırlarına işaret ediyordu. Hamilton ve kurmay heyeti güçlü dürbünlerle kıyıya bakıyor, herhangi bir tahkimat olup olmadığını tespit etmeye çalışıyorlardı. Çok güzel, neşeli bir gündü. Yeşeren yapraklarda, tüten topraklarda, tepelerde ve eteklerde boy veren otlarda, aralarına serpilmiş çiçeklerde bahar gülüyordu. Ayak basmamış, sessiz sedasız ormanlarda kuşlar ötüyor, taze ot kokuları rüzgara karışıyordu. Geriye dönerken Queen Elizabeth hızını azalttı. Mümkün olduğu kadar sahile yaklaştı. Kıyıları yakından inceliyor, ellerindeki haritaları da kontrol ediyorlardı. Hayret verecek kadar araziyi gözlemliyorlardı. Emir subayı ile Esat Paşa da ormanın en sıklaştığı bölgeye yerleşmiş, dürbünlerin merceklerinden bugüne dek emsalini daha görmedikleri Queen Elizabeth'in ihtişamını seyrediyorlardı. Biraz uzaklaşınca Esat Paşa emir subayına döndü. Savaşın yüksek bir meslek, ilim haline geldiğini iddia edemeyecek kadar aptal değiliz. Fakat bu davetsiz misafirimizin savaşın asıl gıdasını kahramanlık, vatan sevgisi gibi maalesef ilkel kabul edilmeye başlanan duygulardan aldığını unutuyorlar. Mehmet Niyazi. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. soruları bu metne göre cevaplayacağız. 1. Yazarın anlattığı günü nasıl tasvir etmiştir? Yazara göre o gün çok güzel ve neşeli bir gündü. Yeşeren topraklarda, tüten topraklarda, tepelerde ve eteklerde boy veren otlarda, aralarına serpilmiş çiçeklerde bahar gülüyordu. Hamilton ve kurmay heyeti kıyılar niçin inceliyor olabilirler? Arkadaşlar tabii ki haberleşmek, hendek, siper, askeri savunma gibi sistemleri öğrenmek için inceliyor olabilirler. Emir subayı ile Esat Paşa Queen Elizabeth'in niçin ihtişamlı buluyor olabilirler? Çünkü o güne kadar benzeri görülmemiş bir gemi gördükleri için. Esat Paşa savaşın bir ilim olduğuna karşı çıkmıyor ancak bunu yetersiz buluyor. Niçin?
Esat Paşa'ya göre savaş sadece teknolojiyle kazanılmaz. Vatan sevgisi ve kahramanlıklar da olması gerekir. Esat Paşa'ya göre savaşın asıl gıdası nedir? Kahramanlık ve vatan sevgisidir. Metindeki altı çizili söz öbeğinin cümleye olan katkısını açıklayınız. Arkadaşlar, boy vermek cümlede büyümek anlamında kullanılmıştır. Cümleye bir zenginlik katmıştır. 65. sayfa. Kahramanlık, vatan sevgisi gibi duygulara sahip olmayan biri savaşabilir mi? Neden? Arkadaşlar, bize göre bu duygulara sahip olmayanlar savaşamaz. Çünkü vatan sevgisi duymayan birisi savaşmak için bir neden bulamaz. Savaşma gereği duymayan birinin kahramanlık göstermesi de beklenemez. Çünkü sevgisiz cesaret olmuyor. 8. sorumuz arkadaşlar. Savaş dünya barışı nasıl etkiler açıklayınız. Savaş sadece o bölgede olup bitenlerle sınırlı değil arkadaşlar. Bütün dünyayı etkiler. Savaş dünya barışının sağlanmasını zor hale getirir. Çünkü birbiriyle savaşan toplumlar birbirlerinin medeniyetinden faydalanamazlar. Bu durumda toplumsal ilişkilerimiz ilerlemez. Dünya barışı için öncelik savaşların bitmesi olmalıdır. Savaşan taraflar birbirine düşman gözüyle bakar. Halbuki savaş olmasa herkes anlaşma yolu ile bu dünyada güzelce yaşayıp giderler. B. Aşağıdaki cümlede verilenleri okuyunuz. Doğruya D, yanlışa Y oklarını takip ederek kaç numaralı kapıya ulaştığınızı yazınız. Arkadaşlar biz burada 4 numaralı kapıya ulaştık. Aşağıdaki cümlelerde verilen boşlukları doldurunuz. Rüzgar sanki bu kel tepeleri hiç uğramamaya yemin etmişti cümlesinde altı çizili kelimenin eş anlamlısı yeldir. Yüzünde acı tebessüm belirdi cümlesinde yüz kelimesi eş seslidir. Taarruz ve saldırı kararına kim itaat eder cümlesine taarruz ve saldırı eş anlamlıdır. Aşağı yukarı 3 yıldır buralara uğramıyorlar cümlesindeki ikileme zıt anlamlı kelimelerden oluşmuştur. Ç. Aşağıdaki cümlelerde abartma anlamı olan cümlenin başına A, koşul anlamı olan cümlenin başına K, benzetme anlamı olan cümlenin başına da B yazınız. Arkadaşlar mutfakta daha kadar bulaşık birikmişti. Bir abartma cümlesidir. A'dır. Zamanında evden çıksaydın şimdi otobüsü kaçırmazdın. Bu bir koşuldur. K. Fırtınalı bu gecede bir deniz feneri gibi yalnızdım. Arkadaşlar bu da bir benzetmedir. Deniz feneri gibi yalnızdım.
İstediği olmadığı için yine kıyameti kopardı. Kıyameti koparmak tabii arkadaşlar çok abartılı bir cümle olduğu için A. Bizim vatanımız bir cennet çocuklar. Bunda da arkadaşlar benzetme olduğu için vatanımız cennete benzetilmiş B. Babam erken gelirse ödevlerini birlikte yapacağız. Bu da bir koşul var arkadaşlar. Babası erken gelirse ödevleri birlikte yapacaklar. Bir koşul belirtiyor. K harfi. İnsan bir ormandır derdi annem. Burada da insan bir ormana benzetildiği için B. 66. sayfa arkadaşlar. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde soru işareti yanlış kullanılmıştır? Arkadaşlar burada direkt doğru olan şıkları okuyayım. Bahar geldi mi içim neşe ile dolar. Burada bahar geldi mi bir soru cümlesi değil arkadaşlar. Bir koşuldur. Cevap B şıkkı. İkinci soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde iki noktanın kullanımı yanlışlık yapılmıştır? Yine doğru şıkka bakıyoruz. Dedem bize hep şöyle seslenirdi. Kuzularım. Evet arkadaşlar, burada yanlışlık yapılmıştır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? C şıkkında anneler gününde anneme güzel bir hediyem olacak. Evet arkadaşlar, büyük harflerin kullanımıyla ilgili yanlışlık burada var. Dördüncü soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde abartma anlamı vardır? Ev fırın gibi yanıyordu. B şıkkı fırın gibi yanıyordu. Çok abartılı bir cümle. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde insan dışı bir varlık insana ait özellikler kazanmıştır? Arkadaşlar burada A şıkkı bir sarmaşık uyanıyordu uykusundan. Uykudan uyanan bir sarmaşık olmaz tabii ki. O yüzden A şıkkı diyoruz. Arkadaşlar bu dersimizde sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde buluşmak üzere. Hepinize iyi günler, iyi dersler diliyorum. Hoşça kalın.